Yani şu rezilliğinizi görmek istiyorum. Yani arabacılar olarak ne yaşıyorsunuz? Bir empati yapayım diyorum. Abi çekilecek dert değil ya. Bak şu an gençler, ben size katılmayı çok isterdim ama inanın çok zevkliydi sizinle beklemek ama yani gerçekten şu an çok açım. Yani arabalara eşlik etmek çok zevkli bir şey. Dayım bir yer aç bana be. Bir yer aç be. Ya birkaç santim be. İnanın eşlik etmek isterdim. Ama evde bekleyen çoluğum çocuğum hani inanın ya çok isterdim.